Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün bu beyaz yavrumuzla ilgileneceğiz. Beyaz güvercinimizle ilgileneceğiz. Sebebi de bu kuşumuz hasta, titrek baş, yani kafasını kontrol edemiyor. Bu yüzden de yem yiyemiyor, su içemiyor. İlgiye muhtaç. Bu benim kümesimdeki bir yavru. Annesi babası bakmadı arkadaşlar. Çok zayıf kaldı. Sonrasında da böyle bir ateş geçirdi, havale geçirdi. Peşi sırada titrek baş, işte sallabaş dediğimiz hastalığa yakalandı. Ben buna yaklaşık bir haftadır bakıyorum. İyice toparladı kendini. Hastalığı geçti. Arkadaşlar kanatlarını, kuyruklarını kestim. Çünkü yavru bir kuş. Kanatlarını kesmemin sebebi de bu büyürken ki dur aşkım dur. Dur. Ya ama yere inmen lazım senin, dur. Hı. Büyürken harcayacağı enerjiyi kanatlarına ve kuyruklarına vermesin de yapılanmak için kullansın diye kestim. İşe de yaradı. Şimdi biz bu güvercini doyuracağız arkadaşlar. Dediğim gibi kendi yem yiyemiyor, su içemiyor. İlgiye muhtaç. Bir haftadır da bakıyorum. Şükürler olsun toparladı. Ama işte gördüğünüz üzere dönüyor. Etrafında dönüyor. Bu sallabaş kuşun yaptığı hareketler. Kafasını kontrol edemiyor. Sürekli böyle bir olması gerekenden fazla değişik hareketler sergiliyor. Nasıl doyuracağız arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Pompayla doyuracağız. Ben bu kuşa pompayla yem veriyorum. Bunun için ne gerekli? Arkadaşlar bir su gerekiyor. Bezelye gerekiyor. Bir de herhangi bir yem. Ben fi kullanıyorum. Bu fi arkadaşlar. Şöyle net gösterirsem. Bu kuşlar için daha faydalı diye düşünüyorum. Bezelye kullanmamın amacını da anlatacağım size. Çünkü bu pompayla yavru beslemek mesele. Yani herkes yapamıyor. Sıkıntılı bir durum. Şimdi ben size bunun püf noktasını göstereceğim. Aslında çok basit, çok kolay bir yöntem ve çok hızlı bir şekilde kuşumuzu doyurabiliyoruz. Şimdi ben kamerayı sabitleyeyim. Size kuşu nasıl doyurduğumu göstereceğim, izleteceğim. Siz de öğrenmiş olacaksınız.
Evet arkadaşlar, kameramızı sabitledik. Kuşumuzu da elimize aldık. Şöyle bir yakından göstereyim size. Gördüğünüz üzere kafası olması gerektiği gibi değil. Şimdi kuşumuzu şöyle bir koyalım. Karnı acıkmış. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar bu işi? Bu yavru yemleme pompası elimizde. Çoğunuz biliyorsunuz zaten. İlk başta şuradan biraz su çekiyoruz. Ama çok almayın. Çünkü birkaç kere doyurmak gerekiyor. Çok su koyduğunuzda karnı suyla doluyor. Çok fazla yem gitmemiş oluyor. Bu yüzden de su eriyince midesinde tekrar hayvan acıkmaya başlıyor. Şimdi bir tane bezelye koyacağız. Benim bu bezelyeyi koymamdaki amaç arkadaşlar, bu pompanın şöyle göstereyim. Şu ucu dar gözüküyor mu böyle? Şöyle göstereyim, evet. Buraya bazen buğday takılabiliyor ya da buradan girebilecek bir yem takılabiliyor. Bu durumda da bu pompayı içine su doldurup bu kısmını da yemle doldurduktan sonra basarken takılıyor arkadaşlar. Takıldığı için de bu içindeki yemler kuşun ağzına gitmiyor. Hem kuş biraz zorlanmış oluyor hem de siz sil baştan en baştan tekrar pompayı doldurmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi size göstereyim. Şunu çıkaralım daha net görün. Şimdi şu bezelye tanesi tam bu çubuğun içine, bu haznenin içine girecek şekilde şöyle bırakalım. Şöyle vuralım iyicene aşağı kadar insin. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bezelye burada. Bundan sonra koyacağım bütün yemler bu bezelyenin arkasında kalacağı için şu kadarlık bir bölüm bu suyun, bu sıktığımızda bu su bu çubuğun içinden geçiyor biliyorsunuz. Bu bezelyeyi itmesine yardımcı oluyor. Bezelye ile beraber de bütün haznenin içindeki yemler kuşun midesine gitmiş oluyor. Şimdi size göstereceğim. İçine suyu doldurduk. Bezelyemizi de koyduk. Biraz da şimdi fi koyacağım içine. Dur aşkım dur. Az kaldı dur. Pompayı gördü ya. Sonuna kadar fi ile dolduracağım bunu. Biraz döktük ama olsun. Sakin sakin, az kaldı dur.
Evet. Komple çubuğu, bu hazneyi fiile doldurduk. Ucunda bezelye var. Tekrar gösterelim. Bunu yapmamızdaki amacı anlattık. Eğer bu bezelyeyi koymadan ben bu fiilleri koysaydım, şimdi bütün haznedeki fiiler şurada toplanacaktı. Burayı tıkayacaktı. Şimdi öyle bir sorun yok. Şimdi bir kuşumuzu doyuralım arkadaşlar. Görün. Gel bakalım. Kuşun ağzını açıyoruz. Zaten bekliyor. Bana yem verdi. Bekliyor. Bastık. Gitti. Şimdi bu birinciydi. Dedim ya az su koyalım diye. Sebebi bu. Çok su olsaydı içinde şimdi bunun karnı suyla dolmuştu. Bu kadar haznedeki fi de midesinde kalacaktı. Başka da bir şey alamayacaktı. Şimdi ben bir daha su alıyorum. Az bir şekilde. Çünkü ben bunu 3 kere doyuracağım. Sonra tekrar bir tane bezelyeyi gene bu haznenin içine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi gene aynı yerde. Sonra pompamızı takıyoruz. Peşinden fi doldurmaya devam. Senin karnın mı doyuyor? Ha? Keyfin mi yerine geldi? Gel şöyle görsünler seni biraz, gel. Sakin, sakin. Şöyle iyice dolduralım içini. Evet. Gene haznemizi doldurduk. Gel bakalım eşek sıpası. Gel. Dur, sakin, sakin. Her yeri devireceksin, dur. Nasıl acıkmış. Tekrar kuşumuzun ağzını açıyoruz. Zaten tekrar açtı gördüğünüz gibi. Bastım, gitti. Ben videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Doyurma işlemini gördünüz. Bundan sonra bilmeyen arkadaşlar bu bahsettiğim sistemi kullanarak çok kolay bir şekilde yavruları doyurabilirler. Gidelim mi biz? Ha? Kapatalım mı videoyu? Ha aşkım benim. Ölürüm ben sana. Şunun güzelliğe bak. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.